Şimdi naneleri yıkadım sirkeli suda. Yarım e, su bardağı şeker koydum. Bu üç saat boyunca kaynayacak. Astım, bronşit, e, solunum yolları için, duyduğum için bu çok iyi geliyormuş. Bu böyle en son bunu alacağım içinden iyice üç saat kaynadıktan sonra kısık kaynamaya başlayınca kısacağım altını. üç saat dört saat kaynayacak. Küçücük böyle iki yüz elli gram yarım kilo kalana kadar kaynattıktan sonra her gün böyle bir tatlı kaşığı yiyeceğim ben bunu. Umut ediyorum ki iyi yapacağım diye tahmin ediyorum. Şekerini de koydum. Bakalım kaynamaya bıraktım şimdi bu. Nane şurubu mu diyorlar artık, reçeli mi diyorlar. Nane pekmezi de diyorlar buna. Değişik isimleri var. Koydum ocağa, şimdi kaynamaya bıraktım onu.